Bu bölümde de çok sevdiğim, sizlerin benden daha çok sevdiğini çok iyi bildiğim bir isimle birlikteyiz. Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu'nun ofisindeyiz. Şimdi hocam bugün konuşulacak yine çok önemli şeyler var. Kişiler diyor ki ben artık sağlıklı yaşamaya karar verdim. Olmazsa olmaz kürleriniz hangileri?
İlk sıradaki lahana kürüdür. Tükettiğiniz gıdanın kimyası bir tarafa, onun fonksiyonel olması lazım. İşe yarayacak. İşte lahana böyle bir şey. Uyku apnesinden tutun selülitlere kadar. Venöz yetmezlik diyoruz. Toplar damar yetmezliği ayaklarda, diz kapağınızın altından başlar. Ağrı yürütmez bile sizi. Bunun için lahana toksin atıcıdır.
Selülit, venöz yetmezliği ve toksin atıcı lahana kürü.
En vurucu özelliğini söyleyeyim size, toksin atıcı. Nasıl atıyorsunuz bu toksinleri? Genelde toksinler protein yapılıdır. Mesela zirai ilaçlar var tükettiğiniz sebzenin, meyvenin üzerinde. Bunların kimyasal yapısı bu zirai ilaçların proteine benzer. Protein o zaman ne oluyor? Yağda çözünüyor. Bunu bir şekilde siz istediğiniz kadar suyla yıkayın, bunları atamazsınız. Ortadan kaldıramazsınız. Önemli bir kısmı gider ama gene bir miktar kalıyor. Bu toksinler vücutta birikiyor. Nasıl birikiyor? Yağda çözünüyor. Proteinlerin en büyük özelliği yağda çözünmeleri. Yani vücudun herhangi bir bölgesinde, bu karaciğer olabilir, akciğer olabilir, böbrekte birikiyor burada toksinler. Ondan sonra organlar sağlıksız çalışmaya başlıyor bu toksinlerden dolayı. Şimdi bak değerli izleyicilerimize ben bir örnek vereceğim. Beni çok daha iyi anlayacaklar. Bazı insanlar işte şu diyet, bu diyet, zayıflamaya karar veriyorlar. Tamam mı? Çok güzel. Ve zayıflıyorlar. İkinci haftadan sonra bu insanların yüzüne baktığınızda resmen çöküyor, yaşlanmış gibi oluyorlar.
Evet, evet, evet hocam. Kanı çekilmiş derler ya.
Sağlıklı bir şey değil. Peki neden bu insanlar böyle yaşlanmış gibi gözüküyor? Sebebi ne? Unutmayın, karaciğer sizin cildinizin aynasıdır. Yağ dokusu eridikçe, yaktıkça siz onu veya biyokimya diliyle metabolize oldukça bu toksinler yağda depoluydu ya, yağı erittiniz şimdi. Nereye gidiyor bunlar? Kanda dolaşmaya başlıyor.
Kana karıştı.
Atamıyorsunuz ki onu. İşte bu cildiniz bozuluyor. Sanki böyle beş altı yıl yaşlanmış gibi oluyorsunuz. Bu da pek istenmeyen bir şey. İşte burada devreye ne giriyor? Lahana kürü. Çünkü lahanayı uyguladığınız zaman onun en dış yaprağını alın, bir yaprağını doğrayın güzelce. Bunu yalnız on beş dakika kaynatacaksınız minimum.
Kısık ateşte mi?
Evet, kısık ateşte ağzı kapalı yarım litre suyun içinde bunu veya yedi yüz elli mililitreye kadar çıkabilirsiniz.
Hmm.
Ne yapıyorsunuz? Bunu kaynatıyorsunuz, ılımaya bırakıyorsunuz. Ilıdıktan sonra bir saat içinde, iki saat içinde yudum yudum dura dura içersiniz. Günde bir defa yapmanız yeterli. Ertesi gün siz bir bakıyorsunuz ki yağlı yağlı terliyorsunuz böyle.
Aa, onu atıyoruz gözeneklerimizden.
Elinizi Evet. Bak, toksin atıcı. Yağda çözünüyor diyor o proteinler. Çünkü yağ dokusuna depolanıyor. E yağ kalmadı, kana karıştı. İşte bunu suda çözünür hale getiriyor. Yani o toksik özellikli proteinleri biyotransformasyona uğratıyor. Yağda çözünürü suda çözünür hale.
Dönüştürüyor.
Nefes yoluyla bak, insan nefes alıp verirken de ne oluyor? Su alıyor, su veriyor. Havada su molekülleri var. İdrar yoluyla atıyorsunuz. Terleme yoluyla atıyorsunuz. İşte bundan daha mükemmel ne olabilir? Ama belirgin bir şekilde ikinci, üçüncü günden sonra resmen bunu dışkıda da hissediyorsunuz.
Aa.
Yağ atıldığını, vücudunuz arınıyor ve cildiniz de pırıl pırıl kendisini koruyor. Hiç o diyete bağlı, zayıflamaya bağlı toksinlerden dolayı cildiniz olumsuz etkilenmiyor.
Kaç gün kullanılabilir hocam bu?
Bunu on beş gün uygulayacaksınız, duracaksınız. Bir beş gün ara vereceksiniz, sonra bir on beş gün daha gidersiniz, iki tane on beş. Şimdi burada bir püf noktası var benim söylemek istediğim. Bu kürü uygularken kimler dikkat etmeli?
En önemli soru.
Tiroidi yavaş çalışanlar, hipotiroidi hastaları. Neden? Çünkü hipotiroidi neden gelişiyor? İyot emilimi az ya, onun için yavaş çalışıyor tiroid. Ha, burada siz lahana kürünü uyguladığınızda mirosinaz glikozinolat diye bir reaksiyon var. Burada izotiyosiyanatlar oluşuyor. O da iyot emilimini frenliyor.
İhtiyacın olan şeyi alamıyorsun.
Evet. Yani tiroid yavaş çalışıyorsa daha da yavaş çalışıyor. Ama buradan da kaçamak var.
Dereotu mu yiyeceğiz?
Evet ya, bravo.
<laughs>
Yani
Hocam dereotu yediriyorsunuz ya bana sabah akşam kahvaltına.
evet.
Siz anlatın.
Hem biraz iştahınızı keser hem de tiroid yavaş çalışıyorsa normal çalışmaya yukarı kaldırır. Hızlı çalışıyorsa da onu normal seviyesine indirir, dengeler.
Nasıl bir mucize?
Yani dereotu böyle bir şey. Hiçbir şey sebepsiz yaratılmamıştır. Eskiden bulamıyorlardı. Ben bunları şat haline getirdim. Her iki kadından birinin memesi de fibrokist vardır. Mesela bu ürün şimdi Elinizdeki içinde lahananın ne var? U vitamini var. U, ulkustan gelir.
Ne demek yani o? Türkçe meali hocam.
Ülser. Eskiden atlar midelerini üşüttüğü zaman, mideleri bozulduğu zaman bunlara lahana yedirirlerdi. Haşlanmış lahana. Hayvanın midesi, yani bol U vitamini var içerisinde. Esmetiyonin. İşte o ne yapıyor? Terlemeye de yardımcı oluyor. Yağda çözünmüş, depolanmış olan toksinleri alıyor, suda çözünür hale geliyor. Ve sizi hem zayıflatıyor hem de sizi yaşlandırmıyor. Yüzünüzde bir çöküntü hissetmiyorsunuz. Pırıl pırıl etrafa gülücükler atabilirsiniz.
İbrahim Saraçoğlu'nun olmazsa olmaz kürleri dediğimde isim olarak sıralayabilir misiniz? Olmazsa olmaz kürlerinizi.
Mesela lahana kürüm bu bir.
Tamam, bir.
İkincisi maydanoz limon.
Hmm, süper, yakışıklı maydanoz olmayacak ama köy maydanozu.
Aynen. Üçüncüsü onun içerisine maydanoz, limon, sarımsak.
<laughs> Sarımsak.
Benim vazgeçilmez kürlerimden bir tanesidir. Özellikle maydanoz limon. Bakın karaciğerin toksin atması çok farklı bir şeydir. Yani bunlar fonksiyonel gıdalardır. Yani belirli organlara yöneliyorsunuz.
Doğrudan bir hedefi var, bir rotası var değil mi?
Gidiyor onu hedeften vuruyor.
Nokta atışı.
Dolayısıyla siz bu toksinleri vücuttan atmadığınız müddetçe metabolizmanız sağlıklı çalışmaz. Venöz yetmezlik, bak toplar damar yetmezliği ayakta. Bu kan akışı akışkan hale getiriyor. Yani sanki viskozitesini biraz düşürüyor. Kalbin de yükü hafiflemiş oluyor. Kan akışı sağlanıyor ve ayaklardaki o toplar damar yetmezliğine, yani venöz demek toplar damar demektir. Dolayısıyla onun yetmezliğini ortadan kaldırıyor. Bir şey daha var bayanlar için. Bak, bayanlar genelde az su içerler ve bunun faturasını da ağır öderler. Hiç beğenmedikleri bir şey, istemedikleri şey de başlarına gelir. Bir, selülit oluşur. İki, saçların o parlaklığı gider. Bol su içecekler. Yani selülitin gelişmesine engel olmak istiyorsanız bol su için derken ihtiyacınız olduğu kadar bir buçuk iki litre ortalama bu su miktarını eksik etmeyeceksiniz. Efendim işte ben çay içiyorum, portakal suyu içiyorum. Bunlar çok sağlıklı içecekler mesela portakal suyu. Hayır, portakal suyu sağlıklı bir içecek değil. Bak değerli izleyicilerimiz şunu yapsınlar. Hep lafın içine laf sokuyorum. Ama doğru anlasınlar diye bunu yapıyorum. Sabah aç karnına kahvaltıda oh portakal suyu içiyor. Yapmayın. Öğlen saat on bire doğru, on ikiye doğru hafif baş dönmesi yaşarsınız. Neden? Bunun sebebi portakal suyu. Akşam gidiyor Oh şöyle sağlıklı bir meyve suyu içeyim diyor, lık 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 taze sıkılmış portakal suyunu içiyor. Yapma, seni uykusuz bırakır. Bağışıklık sistemini birinci derecede güçlendiren nedir Cansu?
Uyku. Sadece şarj etmek gibi zannediyoruz ama muazzam bir onarım mekanizması dönüyor orada.
Aldığınız uyku bağışıklık sisteminizi müthiş derecede güçlendiriyor. Mesela şu kişiler de deneyebilir lahana kürünü. Ya hocam ben diyabet ilacımı da kullanıyorum. E bir türlü kan şekerim düşmüyor. Neden? Çünkü dolaşım bozukluğunuz var. Eğer dolaşım bozukluğunuzu harekete geçirirseniz, iyi bir dağılım sağlarsanız kan dolaşımında, işte o aldığınız ilaç da bütün vücudu ne yapacaktır? Dolaşacaktır. Kan şekerinin düşürülmesinde zaten fonksiyoneldir. Dolayısıyla bulunmaz bir nimet. Lahananın başka özellikleri de var da girmek istemiyorum.
Yani başlı başına bir program konusu diyorsunuz lahana.
Evet, lahana yani çok farklı bir şey.
Sizin bu sebze ve meyvelere olan aşırı duygusal yüksekliğiniz beni çok <laughs> etkiliyor. Yani çocuklarınız gibi görüyorsunuz.
Ama yeter ki doğal olsunlar. Böyle yakışıklı lahanalar var, futbol topu gibi filan.
Evet.
Biz ondan bahsetmiyoruz. Maydanozlar var böyle çalı gibi yapmış. Yok, onlardan değil yani. Pazara köylünün getirdiği maydanoz işte. En doğal olanı.
Pekala hocam, güneş alerjisine karşı çinko desteği.
Ultraviyole ışık çok önemli. Çünkü D vitamininin oluşabilmesi için bu ultraviyole ışığın çok iyi alınması lazım. Ancak bu D vitamini oluşacak ki çinko da rahat emilebilsin. Başka kemiklerin yapısında kalsiyumun emilmesi de çinkoyla ne alakası var diyeceksiniz. İkiz kardeş gibiler.
Ya.
Evet, kalsiyum kemik yapısına bunların taşınması lazım. Bir de çinko. Fakat çinko burada biraz kalsiyumdan yolunu ayırır. Birisi prostat sıvısında zengin bulunur çinko. Onun için erkeklerin çinko düzeylerini yılda en az bir kere kontrol ettirin. Düşükse işte iyi huylu prostat büyümesidir. Prostatite yakalanma riskinizi de düşürmüş olursunuz. İyi huylu prostat büyümesine karşı çinko. Cildinizin tazeliği çinkoya bağlı. Tüm bunlar hepsi birinin diğerine ihtiyacı var. Dolayısıyla biri diğerini tamamlıyor. Yani tek başına yeterli değil.
Bir formülle, bir kürle ciltten emilerek mi almasını sağlayacağız yoksa bir şeyleri yiyecek miyiz?
Hayır, gıda üzerinden alacaksınız.
Dışarıdan bunu ne bileyim bir krem desteğiyle almanız hiç etkisi olmaz demeyeceğim ama emilimi başarılı olmaz.
Yine çok merak edilen meselelerden bir tanesi güneş ve çil lekeleri için hocam.
Bahçe mobilyanız var, ağaç. Bütün kış orada kalabilir. Yağmur yağar. Onu korumak istiyor musunuz? Hiç örtmenize bile gerek yok. Yapacağınız şey şu. Keten tohumu yağıyla bunu zamanında güzelce bunu bir yıkayacaksınız. Ondan sonra keten tohumu yağıyla bunu besleyeceksiniz ağacı. Bak o ağaç size nasıl hürmet edecek, nasıl dayanacak, nasıl uzun yıllar hizmet verecek. Her yıl bir kere şöyle bir kat sürmeniz, buna eskiden sülyen derlerdi. Keten tohumunun en büyük özelliği balıktakinin tam yedi bin kat omega üç var içinde.
yedi bin.
Evet, yedi bin yedi, üç sıfır.
üç tane sıfır.
Çok kaliteli bir omega üç, onu söyleyeyim bu arada. Bunu ne yapacaksınız? Bu keten tohumu yağıyla olgunlaşmış avokadoyu, yalnız onun kabuğunu soyduğunuzda altının kahverengi olmaması lazım. Gene yeşil görüntüsünün olması gerekiyor. Yani oksitlenmemiş olsun. Bir yemek kaşığı avokado, bir yemek kaşığı keten tohumu yağı. Burada dikkat edilmesi gereken şeyler var. Ya hocam ben uyguladım ama öyle başarılı sonuç alamadım. Neden? Aldığı keten tohumu yağı preslenmeden önce kavruluyor. Yani bol miktarda yağı alınsın diye çıksın. Kabak çekirdeği yağı diyorsunuz, kavruluyor. Yani bu kavrulduğu zaman olmaz. Siz onun içerisindeki açil gruplarını oksitlemiş oluyorsunuz. Kimyayı bozuyorsunuz. Haşlanmış patatesle kızarmış patates bir mi? İnsülin direnci olanlar var. Bunlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Yemek yedikten bir saat sonra bir bakıyorsunuz eli ayağı kesiliyor, kan şekeri ani düşüyor. Bunu yaşamak istemiyor musun kardeşim? O öğünde ne yapacaksınız? Haşlanmış patates yiyeceksiniz. Ama hocam o da nişasta. Ye de gör. Oradaki olay tamamen farklı. Ama kızarmış patates yerseniz bu iş çalışmaz. Ya ne zaman ki şekere karşı kan şekerim düştü diyorsanız onun önündeki öğünde haşlanmış patates yiyeceksiniz. Ne kadar? İşte yumruğunuz büyüklüğünde bir avuç haşlanmış patates. Bakın bunlar çok küçük detaylardır. Başarı zaten detayda saklıdır. Bunu vatandaşa anlatacaksınız. Yani bu neden böyle, bu neden böyle. Daha yüksek verim alabilmek için artık taşın suyunu çıkarıyor diyorlar ya.
Evet.
E yok, yapma. Onun belli bir miktarını alabilirsiniz. İşte kavrulmamış keten tohumunu presleyeceksiniz. İşte onun içinde yedi bin kat omega üç var. Balıkla mukayese ettiğinizde birer yemek kaşığı keten tohumundan ve avokadodan bunu karıştırın. Güzelce ezin ve bunu cildinize sürün. Hem çilleri yok Güneş lekeleri olur hafif hafif. Uzun yıllardan beri make-up'lar, böyle fondötenler, şunlar bunlar sürülüyor ya. Ya cildinizin havayla olan temasını kesiyorsunuz. O canlılık, ciltteki o vitalite kendini kaybediyor. Beslenemiyor. İşte burada yapacağınız şey böyle bir şey. Bu cildi tazelemek için programın sonuna kalacak herhalde o.
Bir tane daha kür var ama bekleyin videonun sonunda.
Öyle bir gerçekten müthiş bir şey.
Onu biraz sonra, bir soru sonra soracağım. Hocam, İbrahim Saraçoğlu'nun o çok meşhur yağ yakıcı kürü.
Kullandığımız ıhlamur, kuşburnu, altın otu. Buna biz neyi ekledik? Biberiyeyi. Şimdi efendim bunun hepsi aynı oranda mı? Hayır, bunların orantıları var. Yani pul biber koyuyorsanız içine eşit miktarda pul biber mi alacak? Dayanabilir mi ona insan? Eser miktarda alırsınız. Burada tilya denmesinin nedeni, tilya biliyorsunuz ıhlamurdur. Ihlamur ağaçlarının altındaki sohbet de çok farklı olur. Bunun sebebi her bitki, özellikle ağaçlar bir şeye karşı zayıftırlar. Onu çok isterler. Ihlamur ağacı altını çok sever.
Ya.
Tabii altınsız toprak yok ki. Eser miktarda da toprakta altın vardır. Gider onu kullanır. Altını neden sevdiğini bulabilmem için yirmi bir yıl çalıştım, biliyor musunuz? Merak ediyorum. Sen niye altını seviyorsun diyorum. Yani ne iş, ne işine yarayacak bu senin?
Niye seviyormuş sahi hocam? Niye?
Kokusu için. O ıhlamurun kendine has kokusu var ya, köklerinde rizobiyom diyoruz. Oradaki bakteriler, o nodüllerin içerisinde bakteriler var. Bunların üzerinden alıyor. Altını yukarıya dağıtıyor.
Ay hocam bir şey söyleyeceğim. Şimdi böyle söylediniz de millet şimdi yanlış anlayıp gidip ıhlamur ağaçlarının altını, altın var burada diye kazmasınlar.
Sakın ha! Yani böyle bir şey yok. Toprakta femtogram düzeyinde, pikogram düzeyinde hemen hemen her metalden var. Bulamazsınız. Yok böyle bir şey. Şimdi biberiye eklendi buna. Değerli izleyicilerimiz, bunun dördünün de bir arada olduğu çaya ulaşabiliyorlar artık. Müthiş bir şey. Siz normal yiyeceğinizi yiyin, aşırıya kaçmadan ama bir de bu tilya kürünü beraberinde uygulayın. Yavaş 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 her ay iki kilo çok rahatlıkla verirsiniz. Biraz inat eder, direnç gösterirseniz bu iki buçuk kiloya kadar çıkar.
Günde bir bardak mı içeceğiz hocam?
Yarım litre suya bir tutam ıhlamur, altı yedi adet kuşburnu eklenir. beş dakika kısık ateşte demlenir. beşinci Dakikadan sonra bak beşten sonra bir tutam altın otu eklenir ve dört dakika daha kısık ateşte kapağı kapalı olarak demlenir. Çünkü uçucu yağlarını kaybetmemesi lazım. Sıcakken süzülür, ılıkken böyle sabah ve akşam birer su bardağı tüketebilirsiniz.
Pekala hocam, gelelim o çok merakla beklediğimiz soruya. Cildi ışıl ışıl parlatan ve nemlendiren kayısı ve elma kürü.
Yüzünüzü güzelce yıkıyorsunuz, sabunlayın. Hiçbir şey kalmasın yüzünüzde, kimyasal filan kremler. Bir resminizi çekin, dursun. Üç kayısı, sert kayısı olacak. Böyle yumuşamış filan olmaz. Sert kayısı, yani olgun ama sert. Bunu alacaksınız.
Bu arada bu çekirdekli kayısı meyvesi, kuru kayısı olmaz.
Mümkün olduğu kadar kalın doğrayacaksınız. Tamamen yardım çekirdeğini ayırdım değil. Yani şöyle yaklaşık olarak çekirdeğin üzerinde iki milim üç milim kalınlığında şey kalsın. Ama kabuklarıyla beraber. Sakın kabuğunu ayırmayın. Bir de kırmızı elma bulacaksınız. O da sert olacak. Orta boy bir elma yok, bulamıyorsanız iki tane küçük elma ince soyacaksınız kabuğunu güzelce. Sonra süt kapları vardır. Bunu onun içine atın, elma kabuğunu. O kayısıları da atın. Güzelce ezin onu. beş, altı, yedi dakika ne yapıyorsunuz? Çatalla bir taraftan eziyorsunuz. Bir taraftan onu haşlamış oluyorsunuz. Çok harlı bir ateş değil. Güzelce onu orada ezdiniz. Tabii su olacak içinde yani. Kupkuru olmaz. Ne yapacaksınız? Blender'ın içine atın. Onu robottan geçirin. O krem gibi olur. Bunu alacaksınız. Hafif ılıkken cildinize süreceksiniz. Her tarafa. Sürdükten sonra şöyle saatinize bakın. beş altı dakika sonra cildiniz gerilmeye başlayacak. Ha, bazı ayar tutturamayan bayanlar çıkacaktır. Suyu fazla kaçırmış olacak. Fönle uzaktan hafif onu kurutabilirsiniz yani. Ama o kuruma işlemi başlayınca nasıl gerim gerim geriliyor.
Siz yapıyorsunuz herhalde hocam kendinize.
İhtiyacım yok çünkü uyguladığım kürler bunun doğal sonucu. Maydanoz limon kürü, lahana kürü zaten o vücuttaki bütün toksinleri atıyor. E karaciğerinizi de pırıl pırıl yapıyor. Cildinizin aynası nedir? Sağlıklı çalışan metabolizmanızdır. Karaciğerdir. Ama yaptığım dönemler oldu. Bu kürü geliştirirken yaklaşık olarak yedi sekiz yılımı aldı. Şimdi diyeceksiniz ki ya hoca bu kadar basit bu. Tamam, verdik formülü, basitmiş. Hadi bul bakalım. Kayısı ile elmayı bir araya getir. Nereden gelecek? Gökten zembille inmiyor.
Gerilmeye başladıktan sonra ne kadar?
Yaklaşık yarım saat bekleyin. Güzelce suyu çarpacaksınız, yıkayın. Gidin aynaya bakın. Aradaki müthiş farkı göreceksiniz.
Hocam ne kadar yapılabilir bu?
Ya bravo, bunu sürekli yapamazsınız, yapılmaz. Zararlı mı? Hayır. Haftada bir, Öyle ya çok iyi oldu, iki günde bir yapayım, üç günde bir. Sakın ha, haftada bir. O da kayısı dönemi ve elma dönemi olacak. Bunu mevsiminde yapacaksınız.
Hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Şeref verdiniz. İnşallah insana hizmet etmek hakka hizmettir. Allah'tan tüm değerli izleyicilerimizin önce akıl sağlığı, sonra da beden sağlıkları daim olsun inşallah.
Amin. Çok teşekkür ederiz. Programı kapatırken hocam da her programda bahseder. Bunlar genel geçer bilgiler. Hocamın ilmi yıllara dayanan tecrübesine dair bilgiler. Ama siz doktorunuza danışmadan uygulamayın. Çünkü her kürün bir püf noktası var.
Evet.
E sizin hangi hastalıklara sahip olduğunuzu biz burada bilmiyoruz.
Biz burada bir takım kürler öneriyoruz. Ancak esas olan hekim görüşüdür. Altta yatan bir rahatsızlığınız vardır. Biz bunu bilemeyiz. Bir kürü uygulayacağınız zaman önce bir hekiminize danışın. Ondan sonra uygulayın.